Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Samsun temasları kapsamında ilk olarak Havza Vezirköprü Karayolu Şantiyesi'nde incelemelerde bulundu. Ardından basın açıklaması yapan Bakan Karaismailoğlu, kentteki ulaşım ve iletişim harcamaları için on milyar liranın üzerinde yatırım yapıldığını söyledi.
Bizim siyaset anlayışımızda hizmet var. Bizim siyaset anlayışımızda millet ne dediyse onu yapmak var. Bizim siyaset anlayışımızda Türkiye'nin süper güç olması var. Samsun'un ulaşım ve iletişim harcamaları için on milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. Samsun'daki bölünmüş yol uzunluğunu yüz yirmi kilometreden alıp üç yüz on kilometreye çıkardık. Samsun'u bölünmüş yollarla Ordu, Çorum, Amasya ve Sinop'a bağladık.
Karaismailoğlu, Havza Vezirköprü Karayolu projesine ilişkin bilgileri paylaştı.
Toplam on beş kilometre uzunluğundaki bütümlü sıcak kaplamalı bölünmüş yolumuzda yüz on metre uzunluğunda bir adet çift köprü, iki adet henzemi kavşak ve bir adet farklı seviyeli kavşak yer alacaktır. Havza Vezirköprü yolumuz Batı Karadeniz'i Orta ve Doğu Anadolu'ya bağlayan devlet yolu üzerinde bulunmaktadır. Aynı zamanda Türkiye'nin ikinci büyük su kanyonu olan Şahinkaya Kanyonu da bu yol güzergahında yer almaktadır. Projemizin tamamlanmasıyla bu hatta daha rahat, daha hızlı ve daha emniyetli seyahat sağlanacaktır. iki bin iki yüz altmış milyon lira proje bedeli olan yol inşaatımızın iki bin yirmi üç yılı gelmeden tamamlamayı hedefliyoruz. İnşallah değerli Havza ve Vezirköprü kardeşlerimiz de seneye bu vakitlerde bu yolun açmayı planlıyoruz. İnşallah bunun açılışında da sizlerle birlikte olacağız.